SkyRose. SkyRose.
Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu video kısa bir duyuru videosu olacak. Ee, üç yüz aboneye özel bin gold çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için Discord sunucusuna gelmeniz lazım. Discord sunucusuna açıklamadaki linkten gelebilirsiniz. Sunucuya geldikten sonra çekiliş kanalına giderek oradaki şartları yerine getireceksiniz ve çekilişe otomatik olarak katılacaksınız arkadaşlar. Çekiliş salı günü saat birde açıklanacak. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. Onun haricinde üç yüz abone için yanımda olan, beni destekleyen herkese cidden çok ama çok teşekkür ederim. Diyebilecek başka bir şeyim yok. Dediğim gibi bu kısa bir duyuru videosuydu, ee, bin gold çekilişi için. İşte dediğim gibi Discord sunucusuna gideceksiniz. Çekiliş kanalındaki şartları yapacaksınız ve çekilişe otomatik olarak katılacaksınız. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben SkyRose. Görüşmek üzere. Bay bay.